Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyorduk ama dün anket yoktu. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak, Vermem Seni Ellere reytingleri görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda 2 bandı altında kalmış. 1.83 reyting total 1 AB, 1.77 reyting ise ABC1'de elde etmiş ve önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi aslında iyi başlamıştı ama sonrasında düşüşler yaşadı. Son haftalarda ise gerçekten çok kötü seviyelerde, bu oranlarla yakında final haberini duyarız gibi görünüyor. Yaz şarkısı reytinglerde görüldüğü gibi Yaz şarkısı 2.24 reyting total 2.03 AB, 2 reyting ise ABC1'de elde etmiş ve AB grubunda artış yaşasa da dizi açısından çok yüksek oranlar değil. Dizi fena başlamamıştı ama bu seviyelerde kaldığını söyleyebiliriz. Genel olarak bu seviyelerdeydi ve bu reytingler dizi açısından yeterli değil gibi. MasterChef ise zirvede yer almaya devam ediyor. MasterChef reytinglerde gördüğünüz gibi 3.74 total, 3.97 AB, 5.23 reyting ise ABC1'de elde etmiş. ABC1'de 5 bandını geçtiğini görüyoruz programın. Program açısından iyi oranlar. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet 0.87 reytingle totalde 18. sırada yer alıyor. Total grubu açısından klasik oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Hafta içi de bir bandına yakın oranlar elde ediyordu genel olarak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.